Bu konunun dışında asgari ücret önümüzdeki günlerde komisyon toplandı, görüşmeler yapıyorlar.
Evet, evet.
İşveren sendikaları, işçi sendikaları, hükümet yetkilileri, işte ilgili bakanlıklar. Peki orada beklenti ne? Şimdi e, yedi bin yok sekiz bin kaçtı? sekiz bin küsür lira.
yedi bin yedi yüz seksen beşten başlarız diyor.
yedi bin yedi yüz seksen beş tabii işveren sendikası diyor bunu.
Bu
E, aynı zamanda da iş,
işçi sendikaları oradan başlarız diyor. Bu, bunun altını konuşmuyoruz diyor. Bunun üstüne çıkacağız diyor.
tamam yani on bin olur mu? Türkiye ekonomisi buna müsait mi yani şu anda?
Yani e, şimdi e, her söylediğimiz şeyde yeni bir sorunun kapısını açıyoruz. Evet, e, bugün ekonomide enflasyon var. Ekonomide bütçe açığı var. Ekonomide faiz yükü var. Ekonomide ödediğimiz bütçe açığı e, altı yüz milyar falan olmuş. Bu bütçe açığın altı yüz milyar açığı biz faiz zaten o devam eden bir şey.
Çok yüksek faiz ödüyoruz, evet.
Yüksek faiz ödüyoruz.
Evet.
Faizi ödemek için, o borcu ödemek için yeniden devlet borçlanıyor. Devletin borçlanmasının şöyle bir sorunu var. Tamam, borç bulsun gelsin. Yurt dışından borçlanamıyor ki devlet. Yurt dışından yüzde on on iki ile borçlanıyor bizim devlet.
Ama tamam yüzde on iki diyorsun ama temiz para gelecek diyorlar.
İçeriden borçlanmaya kalktığı zaman da yüzde, yüzde yani e, şi, şimdi şuradan e, onu sonra diyelim, değinelim de şimdi şurada şöyle bir sorunumuz var.
Temiz para nasıl temiz para oluyor hocam? Bir de oraya da biraz sonra değin. Evet evet biraz sonra değinelim. Evet.
Yurt dışından gelecek olan para dolar bazında yüzde on iki ile gelecek.
Çok yüksek bir faiz.
Çok dolar bazında yüzde on iki. Bir de içeride bunun kur riski olacak. Şimdi bu on iki ile gelecek. İçeride kur riski var. Bankalar bunu T L'ye dönecekler ve vatandaşa e, kredi olarak verecekler.
Yüzde otuz beş, yüzde kırka verecek.
Mümkün değil. Yani daha fazlaya gitmesi lazım.
Daha fazla. Allah Allah.
Yani mümkün değil. Bunu gö- götüremeyecekler. Çünkü bir bu var.
Her yerden o zaman şey oluyor, sıkıntı var.
İkincisi, içeriden borçlandığı zaman da şöyle bir sorunumuz var bizim. Ee, içeriden borçlandığında bu sefer vatandaşın kullanacağı kaynaklar, iş, işçiler, e, işverenin kullanacak olduğu kaynaklar devlete e, faiz ödemek üzere gitmiş olacak.
Evet.
Ve sonuçta devlet bu kaynakları sömürecek. Hatırlarsınız doksan dört Çiller döneminde, doksan dört krizi döneminde biz ne oldu? Devlet içeriden de borçlanmada güçlük çekince bu sefer dedi ki parayı bana verirseniz ben sizden faiz geliri karşılığı vergi almayacağım dedi.
Yani evet, maliye bunu söyledi.
Vergi almadı. Vatandaşa ver, vatandaşa vermiş olduğu krediden dolayı elde etmiş olduğu faiz gelirinden banka vergisini ödedi. Ama e, bankalara verdiği, e, bankaların devlete verdiği e, borçtan dolayı elde ettiği faiz gelirinden vergi almadı. Dolayısıyla bankaların faaliyet dışı kar deniyor buna. Faaliyet dışı kardan e, sonra geri kalan, yani normal faaliyet karları yüzde on oldu.
Elde ettikleri.
De, bankalar yüzde on kar ediyormuş oldu. Ve bankalar yüzde doksan ellerindeki parayı devlete plase ettiler.